Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber yeni bir Dream League indirdim. iki bin on yedi.
Where we're witnessing exceptional talent.
Tabii ki de benim takımım Galatasaray. Ben Galatasaray tutuyorum bilmiyorsanız.
There'll certainly be some goals here today.
Evet arkadaşlar. Gördüğün, görmüş olduğunuz gibi.
Referee gets this match underway.
Evet. Hadi Messi. Evet.
And he's won it back for his team.
Messi gidiyor.
Oh, here's well.
Lionel Messi.
Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
Hı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk golümüzü attık.
And the deadlock's broken. How will the other team respond? The referee gets the game back underway.
iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi Dream League'leri güzel değil. Ben tek iki bin on yediyi sevdim.
Great patience here. Good interception. Sends it forward.
Lan sen ne yapıyorsun?
Ronaldo.
Ronaldo,
Here's Falcao.
Falcao bizim milli takımımızın, yani benim Galatasaray takımımın yeni aldığı bir oyuncu.
Not a good tackle at all. That's a yellow card. He'll need to be careful now.
Bayıl. Hadi Bayıl, sen yaparsın.
Stunning save there.
Hadi be.
Oh, how unlucky.
Gel buraya gel.
And he's won it back for his team.
Ben bu golü kaçırdıktan sonra ya bana şaka geliyorum ya.
The striker out of the danger zone there. It's with the defender now.
Lan Falcao.
Oh, it's a clear chance.
Ya Allah belanı versin senin Falcao ya.
Inches away from goal. Let's take another look at that effort on goal.
Neyse devam. Bale.
Is this a what a finish?
Hayırdır oğlum size?
And he's found the back of the net.
Öyle Galatasaray'ı yenme gibi bir umudunuz yok değil mi?
Great goal. The score two nil. The next goal will prove to be decisive. So we're back underway.
Bugün pazar günü arkadaşlar ve herkes uzaktan eğitim başlayacak.
I wonder how that goal's going to affect this game. What a well-timed tackle.
Hepimizin dersleri önemli.
Oh, he steps up to steal the ball.
Ben de tabii ki de başlayacağım.
Passed well.
Ben telefondan başlayacağım ama.
The team swap possession again. Ronaldo.
Ronaldo.
Here's Falcao.
Falcao. Bugün yirmi iki Mart.
They won it back.
Yani yirmi iki Mart oldu.
Now it's Falcao.
Hadi, hadi bakayım. Hadi bakayım. Falcao. Bu arada arkadaşlar kalecimiz hala Muslera alamadık. Kalecimiz yok.
After the other with his team, the manager will be ecstatic.
Geri bilenler bilir.
Now Walker.
Cut out. Ronaldo
Ronaldo'ya at bakayım. Ronaldo'nun hiç golünü görmedim ha. Bu maçta.
has a great finish.
Evet. İyi gol lafın üstüne gelirmiş.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good. It's now four nil.
Arkadaşlar oyun güzel mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
And he's won it back for his team.
Oyun güzelse bu oyunla hep video çekerim. Free Fire bırakırım.
Now it's Falcao, off the post.
Lan.
Gets the cross in.
Lan James.
That's well off target.
Rodriguez ne yapıyorsun ya? Bu oyunda like gelirse arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çıktı.
Great first half here.
Bu oyuna like gelirse arkadaşlar
The respective team talks at half-time might have been very different.
bu oyunu çekeceğim. Free Fire ara sıra çekerim.
But can they get back into this one?
Yani Free Fire Samet oynayacağım.
Oh, well timed.
Bu arada adımı değiştireceğim. Free Fire Samet yapmayacağım.
What a well-timed tackle. Oh, he steps up to steal the ball.
O Free Fire çekemem.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
O yüzden adım değiştireceğim işte ya, görürsünüz. Neyse devam ediyoruz. Söylediğim gibi arkadaşlar, çok like gelirse ya da
And he's back in possession. Here's Falcao.
ya da fazla like gelirse bu oyunu hep çekerim.
Not going easy on the ball. That's a pointless challenge.
Ulan ne faul yapıyorsun ya.
Bale with a free kick.
Hadi Bale, senden bir gol görelim lütfen.
Confident goalkeeping there.
Hadi be. İbrahimovic.
Here's Falcao. They have the ball again.
Lan.
Pulls the trigger. Inches away from goal.
Ulan. Evet devam ediyoruz. Lan Messi.
Well read. Here's Falcao.
Evet Falcao. Sesin gelmesinden kusura bakmayın arkadaşlar.
And here's a chance.
İşte bu.
Stopping him today. He's got his hat-trick.
beş sıfırla devam ediyoruz arkadaşlar.
Three well-worked and deserved goals from this player. Manager will be extremely pleased with his performance. It's with the striker.
Evet devam ediyoruz. Gel lan buraya.
Dispossessed there. Ronaldo shoots. His teammates swarm him, and rightly so.
Altıncı gol. Sen kimsin lan?
Great stuff.
Galatasaray hep seni yener kardeş.
It's just one after the other.
Abone olmayı like etmeyi unutmayın.
With this team, the manager will be ecstatic.
Dediğim gibi çok like gelirse bu oyunu hep video çekerek oynarım. Ve canlı yayın yapmaya devam ederim.
Well intercepted. Sends it long.
Lan ben topu nereye atıyorum? Kalecinin önüne attım ya lan.
Oh, good catch by the keeper.
Neyse.
Bu arada arkadaşlar bu hileli.
And with the defender now.
Demiş olduğum gibi.
Well intercepted.
Yoksa Messi, Ronaldo. Messi var mı?
Ronaldo pulls the trigger. Oh, and it's hit the bar.
Hadi lan. Vur. Messi.
Messi! Goalkeeper's ball.
Hadi be.
Well taken.
Maç bitmek üzere. yedi sıfırla belki bitirirsem güzel olacak.
Cleared forward by the goalkeeper.
Falcao, Falcao al şunu Falcao. Artı dört verdi. Artı dört dakika.
They have the ball again.
Kim?
And it's opened up here.
Evet.
Just about there.
Beşlik.
Clean finish.
Lee.
He keeps adding to his team's tally. It's becoming a rout. Well, the fourth official has indicated four minutes of stoppage time.
sekiz sıfır yapamam acaba?
Did well to win the ball back. What a well-timed tackle. Good effort. Oh, target.
Evet, devam.
Let's take another look at that effort on goal. Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left. Full time here.
Evet arkadaşlar, maç bitti yedi sıfır. Evet, size böyle şeyimi tanıtacağım ve videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, Ronaldo var, Falcao var, Pavoletti, Messi, Rodriguez, Bale, Neymar, İbrahimovic, Lee, Jonas ve Cech var. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Serinin devamını gelmesi için like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.